İçeride de o sesi alman lazım, anladın mı?
Uzaklık testi yapıyorum şimdi şu an. YouTube'a atacağım. Bayağı gidek bak. Şu adamlar duyuyordur.
Duyuyordur tabii. Hala geliyor. Baksana eksilmiyor. Böyle 3-5 adım attıkça bir seviye indiriyormuşum gibi aynı sesi.
Baksana. Şu anda en yüksek şeyde, hayda.
Bak. Demek istediğim şey içeride de buradaki duyduğun sesi almak, anladın mı?
Baksana oraya kadar yankı yapıyor.
İçeride de bu sesi alman lazım, anladın mı? Bak burada bile yırtıyor. Hissediyor musun o yırtma sesini?